KIZTAŞI. Fatih'te İskenderpaşa Mahallesi'nde yukarısında meydanı oluşturan yolların ağzında Kıztaşı diye bilinen ünlü Markianos efsaneyi duydunuz mu? 1500 yaşından daha eski. Milattan sonra 450-457 yıllarından kalma bu anıt İstanbul'da ayakta durabilen birkaç Bizans anıt sütunundan birisidir. Rivayetlerden biri o ki kız taşına bakireler dokunursa hiç tepki vermezmiş. Ama bakire olmayan kızlar dokunursa taş ses verirmiş. Bu yüzden bakireliğinden şüphelenen kızlar burada sınanırmış. Yanından günahkar kızlar geçtiğinde ise kız taşı eğilirmiş. Günlerden bir gün Bizans Kayseri 1. Justinianos baldızıyla kız taşının yanından geçiyormuş. Baldız tam kız taşının önünden geçerken kız taşı eğilmiş. Buna ve düştüğü duruma sinirlenen Justinianos baldızını idam ettirmiş. Söylentiler ne kadar doğru bilmeyiz ama Theodora önce metresi sonra da karısı olmuş Justinianos'un. Bu arada ise başka başka aşklar yaşıyormuş ve söylenti bu ya, Theodora bu durumu bildiği için kız taşının yanından hiç geçmemiş. Geçseymiş değil eğilmek, sütunun önünde ölürmüş. Bizans devri İstanbul'unda 4. Tepe'nin batısında Markianos anıtı Fatih'e Kıztaşı olarak isimlendirilen küçük bir meydanın ortasına ulaşabilmiştir. İstanbul'un fethinden sonra ilk Osmanlı mahalleleri arasında Kıztaşı Mahallesi olarak isim geçmiştir. Uzun süre Yeniçeri odalarında bir evin bahçesinde kalan bu anıt, bütün çevreyi yakan Çırçır yangınından sonra yeniden yapılan düzenleme çıkarılmıştır. Bizans kaynaklarının yeterince değinmediği bu anıtı şehir valisi Tatianus Decius İmparator Markianos'un onuruna 450-452 yıllarına diktirmiştir. Yalnızca Tatianus'un ismi bulunuyor olmasına rağmen tarih belirtilmemiştir. Markianos anıtının kaidesinde Nike heykelinin bulunuşundan ötürü halk arasında Kıztaşı olarak tanınmıştır. Ancak bir tepeye dikilen ve Süleymaniye Camisi'nin yapımında yıkılan bir başka anıt da bu isimle anılmış.
Bir başka hikaye daha anlatılır Kıztaşı hakkında. Sütun dikdörtgen bir kaide üzerinde yükseliyor. Tepesinde bir başlık ve bunun da üzerine bir taş varmış. Bu bloğun köşelerinde kanatlarını açmış dört melek varmış ve muhtemelen İmparator Markianos'un heykeli bu bloğun üzerine geçirilen idamlıkların cezaları Kıztaşı'nın bulunduğu Forum Amastrion'da infaz edilmiş. Markianos anıtı 3 kademeli Afrodit heykelinin bulunduğu bir platform mermer kaidenin üzerindeymiş. Markianos'un heykelinin ne zaman yıkıldığı bilinmemektedir. Kıztaşı hakkında bir rivayet ise şudur. Ayasofya Kilisesi yapılırken tılsım gücü çok kuvvetli olan bir kız sırtına yüklediği koca bir sütunla inşaat alanına doğru gidiyormuş. Bir cin çıkmış ve kıza nereye gittiğini sormuş. Ayasofya diye bir kilise yapıldığını duydum. Çorbada benim de tuzum bulunsun diye bu sütunu oraya götürüyorum diye cini yanıtlamış. Cin, sen geç kalmışsın, kilise çoktan bitti. Sen o taşı aldığın yere bırak diye kıza karşılık vermiş cin. Kız üzülerek taşı aldığı yere dibine bırakmış. Ancak içine de bir kuşku düşmüş. Kendi gözüyle kiliseyi görmek için yola düşmüş. Genç bir de ne görsün, inşaat bitmek şöyle dursun daha yarılanmamış bile. O zaman genç kız cinin kendisini kandırdığını anlamış ve taşı geri almak için hemen geri dönmüş. Ne var ki dikili duran taşı yerinden kaldıramamış. Çünkü genç kız cinin sözüne uyup taşı bıraktığı için tılsımlı gücünü kaybetmiş. İşte o gündür bugündür sütun Kıztaşı olarak anılır. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi'nin birinci cildinde İstanbul'u doğal afetlere karşı korumak üzere 27 tılsım konuldu. Tılsımlardan 3. Markianos anıtına konulmuştur. Evliya'nın yazdığına göre bu anıt Saraçhane başında, yani tek bir yüksek taş üzerine beyaz mermerden yapılmış Büyük Pozanti'nin kızının lahdi bulunan taş, ölünün görmemesi için tılsım yapılmış. Evliya Çelebi böyle diyor. Bizans devri İstanbul'unda 4. Tepe'nin batısında 10. mıntıkada bulunan Markianos anıtı, Fatih'te Kıztaşı olarak isimlendirilen küçük bir meydanın ortasına günümüze ulaşabilmiştir. İstanbul'un fethinden sonra kurulan ilk Osmanlı mahalleleri arasında Kıztaşı Mahallesi olarak ismi geçmiştir. Uzun süre Saraçhane başında Yeniçeri odalarında bir evin bahçesinde kalan bu anıt, bütün çevreyi yakan Çırçır yangınından sonra yeniden yapılan düzenleme sonucunda ortaya çıkarılmıştır.
Bizans kaynaklarının yeterince değinmediği bu anıtı şehir valisi Tatianus Decius İmparator Markianus'un onuruna 450-452 yıllarında diktirmiştir. Anıtın kitabesinde yalnızca Tatianus'un ismi bulunuyorsa da tarihi belirtilmemiştir. Ancak sanat tarihçisi Kollwitz 452 tarihi üzerinde durmuştur. Markianus anıtının kaidesinde Nike heykelinin bulunuşundan ötürü halk arasında Kıztaşı olarak tanınmıştır. Ancak Bizans devrinde 5. Tepe'ye dikilen ve Süleymaniye Camisi'nin yapımında yıkılan bir başka anıta da bu isim verilmiştir. Markianus anıtı 3 kademeli Aprodit'in heykelinin bulunduğu bir platformdaki mermer kaidenin üzerindedir. Bugün kaidenin altındaki kademeler toprak altında kalmıştır. Korint mermerinden 2,5 metre yüksekliğinde kaide mermer kabartmalarla süslenmiştir. Üç cephede de birbirinin eşi olan kabartmalarda defne yapraklarından oluşmuş bir çelenk içerisinde Hazreti İsa'nın monogramı olan I ve X harfleri bulunmaktadır. Kaidenin kuzey cephesinde de simetrik konumda iki Nike figürü yuvarlak bir madalyonu taşımaktadır. Bugün yalnızca harflerin yuvaları kalmış Latince bir kitabede sütunun Markianus için Tatianus Decius tarafından dikildiği belirtilmiştir. Sütun 8,5 metre yüksekliğinde olup Roma Korint üslubunda bir başlıkla sonuçlanırsa da bu kısım 1894 depreminde hasara uğramıştır. Markianus'un heykelinin ne zaman yıkıldığı bilinmemektedir. Sazanberg ve Kondakov gibi sanat tarihçiler Korint başlığının üzerinde gördükleri bir heykel kaidesine değinmişlerdir. Profesör Doktor Eyice İtalya kıyılarında bulunan Barletta heykelinin buraya ait olacağını işaret etmektedir. Ayrıca Delbruck de bu heykelin İmparator Markianus'a ait olduğunu ileri sürmektedir. Üslup ve teknik olarak 5. yüzyıla tarihlenen 5 metre yüksekliğindeki bu heykel Bari'de Spolene'dedir. Yaklaşık olarak 1600 yaşındaki bu tarihi anıt Fatih'e küçük bir meydanın ortasında bulunuyor. Yapıldığında üstünde devrin imparatoruna ait bir heykel taşıyan sütun, üzerindeki Nike heykelinden dolayı da halk arasında Kıztaşı olarak adlandırılıyor.
Fatih'te bulunan ve Kıztaşı olarak adlandırılan sütun yaklaşık olarak 1600 sene önce dikilmiş. Şimdi etrafındaki yüksek apartmanlardan dolayı adeta bir hapis hayatı yaşıyor. Halbuki yapıldığında devrin imparatorunun heykelini taşıyan görkemli bir kaideydi ve şehrin valisi tarafından inşa ettirilmişti. Sütun da bulunduğu yerde önemliydi. İmparator Markianus II. Theodosius'un halifiydi. Milattan sonra 450-457 yılları arasında saltanat sürdü. Aslında 2. Theodosius'un güvendiği generallerinden biriydi. Ona erguvan renkli elbiseyi de bizzat 2. Theodosius giydirmişti. Onu kendisine çok emeği bulunan ablası Pulcheri ile evlendirmişti. Bizans'ta yapılan taç giydirme törenleri bu imparator tarafından başlatılmıştı. Bu törenle mutlak hükümdarlık Tanrı'nın seçtiği bir insan olarak kabul görüyordu. Markianus cesur bir askerdi ama iyi bir imparator olmayı başaramadı. Saltanatı da kısa sürdü. 457 yılında öldü. Yerine 1. Leon geçti. Markianus'un imparator olduktan kısa bir zaman sonra bizzat başkanlık ederek 8 Ekim 451'de Kadıköy Konsili'ni toplamıştı. İstanbul Patrikliğini güçlendirmek amacıyla da İstanbul'la birlikte Kudüs Kilisesi'ni de patriklik seviyesine çıkarmıştı. Fatih ve çevresinin Bizans dönemindeki ismi Konstantiena olarak geçiyormuş. Burada bulunan anıt şimdi etrafı yüksek apartmanlarla çevrilmiş olan küçük bir alanın ortasında duruyor. Toplam olarak 17 metre yüksekliğinde 3 basamaklı bir Korintos mermerinin üzerine oturtulmuş. Ayaklığın üzerindeki granit sütunun yüksekliği de 8,5 metre. Granit sütun tek parçadan oluşuyor. Onun üzerine de Korint nizamlı bir başlık konulmuş. Bu yıpranmış Korint başlığın üzerinde de bir başka başlık ve köşelerinde kartal figürleri bulunuyor. Yapıldığı zaman İmparator Markianus'u gösteren bir heykel bulunan sütun, şehrin valisi Tatianus tarafından inşa edilmiş. Anıtın vali tarafından yaptırıldığını gösteren ağıt formatında Latince yazıtlar anıtın kuzey tarafındaymışlar. Ama ne yazık ki bugün sadece bronz veya kurşun harflerin tutturulduğu delikler var. Markianus anıtı olarak adlandırılan sütunun sonraları Kıztaşı şeklinde söylenmesinin nedeni kaidesinin bir yüzünde bulunan kabartma Nike heykeli. Bilindiği gibi Nike Yunan mitolojisinde zafer tanrıçasıdır. Çok hızlı koşar, uçma yetisine sahiptir. İnsan görünümünde betimlenir. İşte bu kabartmalardan dolayı anıt Türkler tarafından Kıztaşı olarak adlandırılır.
Türklerin İstanbul'u almalarından sonra burası biraz kaderine terk edilmiş. Zaman içinde de özel bir mülkün bahçesi içinde kalarak gözden kaybolmuş. Bu yüzden İstanbul'a gelen yabancı seyyahların anılarında çok fazla bahsedilen bir anıt olamamış Kıztaşı. Onu ilk anlatan 1540 yıllarında İstanbul'da bulunan Fransız seyyah Pierre Gilles olmuş. Ama Gilles çok fazla detay vermemiş. En detaylı bilgiler 1679 yılında Sponviller tarafından anlatılmış ve aynı zamanda da resmedilmiş. Evliya Çelebi de Kıztaşı'ndan bahsetmiş. 1766 yılında da Fleçat tarafından ikinci kez resmedilerek detaylı olarak anlatılmış. 1908 yılında burada çıkan bir yangın neticesinde Kıztaşı gözler önüne çıkmış. Bu kaidenin üzerindeki imparator heykelin kayboluşuyla ilgili olarak da herhangi bir bilgiye rastlanılmamış. Günümüzde çevresindeki yüksek katlı binaların arasında kalmış olsa da yine de küçük bir meydanda zamana direnmeye devam ediyor. Sütunu 455 yılında İstanbul'da Bizans İmparatoru Markianos anısına dikilen bir anıt İstanbul'da Fatih ilçesinde bulunmaktadır. Bizans devri İstanbul'unda 455 yılında dikilen Markianos sütunu Fatih'te Kıztaşı olarak isimlendirilen küçük bir meydanın ortasına günümüze ulaşabilmiştir. İstanbul'un fethinden sonra kurulan ilk Türk mahalleleri arasında Kıztaşı Mahallesi olarak adı geçmiştir. Uzunca bir süre Saraçhanebaşı'nda Yeniçeri Odaları'nda bir evin bahçesinde kalan bu anıt, bütün bölgeyi yakan Çırçır yangınından sonra yeniden yapılan düzenleme sonunda ortaya çıkarılmış. Kızıl gri Mısır granitindeki parça olarak yapılmıştır. Kaidesi dört yüzlüdür ve beyaz mermerden yapılmıştır. Her üç yüzündeki madalyonlar Yunan haçlarıyla bezenmiştir. Kaidesinde Nike heykelinin bulunuşundan ötürü halk arasında Kıztaşı olarak bilinmektedir. Kaidesinin batı yüzünde bir de kitabe bulunmaktadır. Kitabede Latince olarak şu metin yazılıdır. İşte bu İmparator Markianus'un anıtıdır ki Tatianus bu eseri adamıştır. Sütunun üzerinde ise bir Korint başlığı bulunmaktadır. Başlığın İmparator Markianus'un heykelinden birinin kaidesi olması muhtemelidir. Sütunun üzerinde bulunan ve İmparator Markianus'a ait bronz heykelinin 13. Yüzyılda Venedikliler tarafından İstanbul'dan Bari'ye götürüldüğü ve şu an orada bulunan Barletta heykeli olduğu söylenmektedir.
Fevzi Paşa Caddesi'nin biraz altında bulunan Kıztaşı 452 yılında İmparator Markianos için dikilmiştir. Ufak ölçüde yalın görünümlü bu anıtın kaidesinde çelenk taşıyan iki zafer tanrıçası vardır. Kaidesindeki bu figürler nedeniyle İstanbul'un fethinden sonra Kıztaşı olarak anılmıştır. Fatih'te İskenderpaşa Mahallesi'nin biraz yukarısında meydan oluşturan yolların ağzında İstanbulluların Kıztaşı diye bildikleri ünlü Markianos anıt sütunla ilgili efsaneyi duydunuz mu? Ayasofya'nın yapımı sırasında genç bir kız, efsane bu ya, sırtına yüklediği koca bir sütunla inşaat alanına doğru gitmekteyken aniden karşısına bir cin çıkmış ve kıza nereye gittiğini sormuş. O gün bugündür Kıztaşı olarak anılır.